Sizlerle birlikte Excel'de dört işlem ve bazı formüllere bakacağız. Öncelikle böyle tablolar hazırladım. Bazı işlemler var. Burada bir tablomuz daha var ve burada da yapacağımız bazı formüller var. İlk olarak A artı B demişim. Eşittir diyorum. Parantez içinde artı, bu kısmı da seçtim. Parantezimi kapattığımda gördüğünüz gibi bu iki sayının toplamını bana verdi. E, eğer bunun üzerine tıklayıp şöyle aşağıya doğru sürüklediğimde A ve B bölümündeki diğer satırları da toplayıp bu kısma yazdırmakta. Şimdi hemen bir diğerine geçiyoruz. Burada A artı B artı C demişiz. Parantezini kapattım. Enter dedim. Cevap on bir çıktı. Yine aynı şekilde yaptım. Hemen bir diğerine A eksi C demişiz. Bakıyoruz. A eksi C. Tamam. Şimdi de A çarpı B'yi yapalım. Eşittir. Bir parantez açıyoruz. Sayıyı seçiyorum. Çarpı işareti. Diğer sayıyı seçiyorum. Parantezimi kapıyorum. Evet. C bölü B eşittir. Parantez açtım. C bölü B. Parantezimi kapattım. Burada sayılara dikkat etmeden verdiğimiz için böyle sonuçlar biraz biraz küsuratlı çıktı ama sonuç olarak anlaşılıyordur umarım. Devam ediyorum. A artı B parantezini kapattım. Bölme işareti C, Enter dedim. A artı B bölü C on çıkması lazım. Nerede yanlış yaptık? Sanırım bu kısmı da ayırmam lazım diğerinden.
Yo, doğru. Pardon, doğru çıkmış. Ben A artı B'yi A çarpı B olarak görüyorum. Doğru çıkmış. Aşağıya doğru sürükledim. A eksi B çarpı iki eşittir. Yine her zaman olduğu gibi A eksi B çarpı iki, cevabımız iki. Şöyle şimdi parantez açtık. A artı B artı C, parantezimi kapattım, bölü üç. Şöyle hemen diğer sonuçları da alalım. Devam edelim. A'yı seçtim. Çarpı C, parantezimi kapattım. Bölü B. Devam ediyoruz. A artı B, parantezimizi kapattık. Çarpı, bir parantez daha açıyorum. B eksi C, parantezimi kapattım. Hemen diğerleri için de. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Kaç sayı var demişiz. Bunu öğrenmek için hemen bu kısma cevabı yazdırmasını istiyorum. Eşittir bağ alt tire D alt tire say. Zaten çıkmış. Bu kısım ile iki nokta üst üste bu kısım arasındaki burayı seçelim. Parantezimizi kapattık. Enter'ladığımda beş adet sayı varmış. bir, iki, üç, dört, beş. Evet, doğru. Tüm hücreleri say. Yani burada sayıları saydırdık. Şimdi harf de olsa başka bir şey de olsa sayması lazım. Hemen onu deneyelim.
Dolu say dedik. Bu kısımdan iki nokta üst üste bu kısmı seçtim. Parantezimi kapattım. altı. Gördüğünüz gibi en küçük sayıyı öğrenmek istemişiz. Bunun için eşittir min, yani minimum E altı ile yine E on arasındaki en küçük sayımız beşmiş. Doğru. Pardon, bu en büyük sayıymış. Burayı o zaman min değil maksimum yapmam lazım. En büyük sayım otuz ikiymiş. Kontrol edelim. Evet, otuz iki. En küçük sayı min E altı ile E on arasında enterladım. beş. Bir de eğer fonksiyonuna bakalım. Şöyle diyelim. Eğer fonksiyonu için eşittir eğer nasıl bir şey yapalım? Sayısı küçüktür elliden diyelim. elliden küçükse bize buraya küçük yazsın. Değilse büyük yazsın. otuz iki elliden küçük mü? Küçük. Bir tane daha yapalım hemen iyice anlaşılması açısından. Eşittir eğer sayımız büyüktür ikiden ise büyük, değilse küçük yazsın. Şöyle küçük, pardon, enterladım. Büyük. Şimdi birleştir diye bir formülümüz var, komutumuz var. Yani ad ve soyad için ayrı sütunlar oluşturmuşum. Burada da ad soyad diye oluşturmuşum. Buraya bu ikisini yan yana yazdırmasını istiyorum. Eşittir birleştir. Şöyle birleştir parantez içinde Kaan ile Bodur kısmını, pardon, Kaan noktalı virgül Bodur, birleştirmesini istediğim yer. Gördüğünüz gibi ikisini yan yana yazdırdı. Diğer isimleri de yan yana yazdırdı. Bir de Günümüz tarih ve saatini yazdıralım. Eşittir. Şimdi parantez açıp kapadığımda on ikinci ayın onu iki bin yirmi ve saat sıfır bir sıfır birmiş. Evet, doğru. Başka basitçe bakabileceğimiz bir şeyler var mı diye düşünüyorum. dört işlemden ileriye geçmeli miyiz yoksa bu videoda bu kadar mı olsun? Diğer videolarımı saklayalım. Bu videoluk bu videoluk dört işlemden daha fazla ileriye gitmeyelim arkadaşlar. dört işlem ve eğer fonksiyonun nasıl ve eğer fonksiyonunu öğrendik. Onu nasıl kullanacağımızı öğrendik. Başka neyi öğrendik? Şimdi formülünü öğrendik. Küçük sayıyı, burada ortalama kalmış, pardon. Pardon, hemen eşittir. Ortalama beş ile E altı ile E altı ile E on. Burada da bu sayıların ortalamasını on beş virgül altı olarak buldu. elli, altmış, yetmiş, yetmiş beş bölü beş. Evet. yetmiş beş küsur bölü beş. Doğru hesaplamıştır. Ortalamayı gördük. Kaç sayı var onu gördük. Tüm hücreleri saydırdık. Bunu gördük. En büyük sayıyı, en küçük sayıyı, eğer fonksiyonunu gördük. Birleştir. Birleştir gördük. Tarih ve saat yazdırmayı gördük. Gördüğünüz gibi tarih, saat de aktif burada. Yani saat ilerledikçe bu kısımlar ilerliyor. Bu videoluk burada bitirelim. İzlediğiniz için sağ olun.